Yok Uğur hümpletirim ha hümpletirim.
Benden geliyor ya. Yani dikkat edin. Şu sağ yukarıdan atlamayın. Hem Enes abi hem de Hamza oradan sıkıyor. Uf. Nereden vurdu seni? Baba.
Aldım.
Helal be ablam.
Ulan Hamza nereden vurdu beni ya?
Biri bizim base'de. Biri bizim base'de. Şeyde taşların orada şu anda. Öldü. Bombayı birinin alıp gelmesi lazım. Base'e yakın olan kişi. Keseceğim. Gol geliyor. Kim bu? Ahmet abi. Metin abinin yanında kesmişim. Kadir abinin de. Kadir abi şeyde. E, or, B tarafı, A tarafındaki binanın içinde. Ömer abi. Ömer bomba sende. B'ye git kur. Çok geç kaldınız. A'nın içinde Kadir abi. A binasındaki büyük olan binada. Küçük de değil de. Aa! B'ye geçmiş. Bizim takım nerede? Kimse görmedi mi geçtiğini ya? Geçti geçti. Yer değiştirdi o onu. Abla aşağıda. Helal be. Yakup. <laughs>
Bu haritada hiç oynayamıyorum ya. Bombayı da kimse almıyor ya, Allah razı olsun.
Bu map'te. Aa sağdan geçti Selçuk abi. Vurdum. Devam et.
Bombayı A'ya getiriyorum. A'da kimse var mı?
Yuh Barbaros abi.
A'da yatıyor sazlar. Öldü zaten. <laughs>
Kırıyor mu ayağı?
Bizim spawn'a geçti. Hamza yanın ya şansına tüküreyim senin Hamza ya. Hamza B'de, Baba Kadir de bizim base'e doğru gidiyordu.
İbrahim almış kolu ya.
<clears throat> İbrahim almış doğru.
Son elde İbrahim'e vermiş kolu ya. Son elde kolu İbrahim'e vermiş ya.
Hamza ile İbo kaldı. Oha. Ablam teksin.
Çözmüyor ya.
on saniye.
Bekle bekle bekle.
Son on.
Ya ne, ne de amına koyayım duyuyorsun? Hani ne boku duydun acaba? Allah.
Yok abi duymadım. Kulaklığın sesi full.
Sen bana duydun. Bana diyorsun ki duyuyorum ben, bakma duyuyorum ben.
Vallahi duyulmadı.
Ya sana güvenmeyeceğim bundan sonra, kulaklığına sokayım. Ya.
Abi ses partisinin seviyesini düşür.
Vallahi yaktınız beni, sikerim ya.
Abi diyorum ya şeyi düşür.
Vallahi yaktınız beni ya.
Boş ver ablam. Oyun bu.
Hayır boş vermiyorum abi, bana bir dakika
Yavaş gel Mert abi. Benim reflekslerim daha iyi. A'ya giriyorlar bu arada ve bizim takımda A'da kimse yok. Ömer abi korktum ya. Altıma bıraktım valla.
Altında hemen Vahdet. Sağında.
Vurdum.
Diğeri de yanında. Diğeri de yanında. Orada. A'da.
Keseceğim, vurmayın vurmayın. Vur ya şansına tüküreyim. Bir adım öne gitti ya. <coughs> Haklı. Şaka yapıyorum be abim.
Ya öl artık ya. Ahmet abi en solda. En solda.
Hayır bakmıyorum abi.
Vurdum vurdum Hamza'yı.
Şu binada en üst pencerede yatıyor.
Bak la.
Vahdet orada. O binada da var.
Abi oradaki atladı gitti bile o ya.
Aa bak orada.
Şimdi öldü.
Ama o değildi.
Kadir abi de var ya. Kadir abiyi de vurdum. Ben orada bayağı kişi vurdum.
Hayır, Kadir abi vurmamışsın.
İçeri mi girdi?
Vuruyorum ya. Vurdum ya. Kuruyor bombayı B'ye. Biri daha girdi içeri. İki kişiler, ikisi de içeride.
Üst kattan gir bence.
Hayır abi.
Tamam, kimse kalmadı. Bravo Ömer.
Demiyorum oğlum.
<coughs> Sen misin? <laughs> Nereden bileyim ben?
Abla bak takımı sen seçmişsin, senin için oynuyorum.
Beni sinir ettiniz. Hala az önceyi düşünüyorum valla.
Boşver abla oyun ya. Ne olacak?
Ya aynen bunu sen mi diyorsun? <gasps> Abla abla sen de abla ya. Elimi öpeyim abla. Elimi öpeyim abla.
<laughs>
Abla.
Juggernaut atıyorum base'de, beni korusanıza ya.
Hayır.
Ne demek hayır ya?
Oy.
Gelmiyor la kim?
Oyun bitmiş ki. Tamam gelsin artık, bozmaz. Hadi güzel bir şey ver. Boşuna Juggernaut attım çünkü. Sam Tarıt ne ya?
Ox B'nin ortasında. Ortasında.
Kim kaldı? Fox, Kadir ya. Ne yapacağım onları vurup Juggernaut'la? dört kişiyiz zaten ya. B'ye kuruyorum ben. Gelin B'ye. Enes abidir.
Ox B'de B'de.
Oğlum vur işte Selim, ne dalga geçiyorsun ya? Senin yüzünden vurmadım ha.
Abla kalkan vardı. Bana ateş etti.
E ne yapıyorsun adamın önünde sana vururken?
Özür dilerim abla.
Fantezi yapıyor.
Bombanın saniyesini mi arttırmış?
Yaşa.
Niye?
Yok ya ben artık öl- ölüm çıkacak ya, kemiklerimi hissetmiyorum Allah aşkına.
Aa hemen altında Ömer miydi o? Yolda yolda derede.
Değil, benim ben. Öldürdüm, vurdum.
Bizden kimse bombayı almıyor.
Mert B'nin içinde yatıyor. Mert B'nin içinde yatıyor.
O zaman onlara bir güzellik yapalım.
Abi tam vuracağım abi ya.
Özgür abi ölmezsen çok sevinirim.
A'nın içinde.
Özgür abi.
Aytaç abi A'nın içinde, Barbaros abi. Alt katta.
Helal be Enes abi.
Ah be.
Kaçıyor kaçıyor vur.
Allah. Mert abi beynin içinde ha.
Kalkanlı Mert. A'ya kurun ya.
Bir saniyecik ablam. Bakalım. Abla, abi o zaman şurada da oraya mermin geçmez, haberin olsun. Burada bir tane. Diğer ikisi de A'da.
Köşeye köşeye sağdaki köşeye.
İşaretleyeceğim abi bir saniye. İçeride abi, tam solda. Kıracaklar drone'umu. Onu vurman lazım artık Özgür abi.
Vuramıyor ya, boşver.
Helal. Kuruyorum. Koru beni. İkisi de A'da. Ben kapatırım, sen boş ver.
Üstten geliyor.
<coughs> Anam, bomba aldım yanlışlıkla.
Bravo.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen kimin sen kimin kocasısın? Anladın mı? Aşkım. Tamam. Ben oğlumla yatacağım ya. Ben gideceğim uyuyacağım oğlumla. Değil mi anne?
Hamza atladı, ortadan geliyor dereden. Atladı o deli kıyafetli olan.
<coughs> Deli kıyafeti.
Ah siktir.
Şaka mı bu?
İyi de bombayı düşürmüyor muydu?
Hala sis var lan, bir bok gözükmüyor.
Ha yok.
Nereden vuruyor ya? İbo ya, öyle oyun mu oynanır? İçeride iki kişi var, bir kişi dışarıda.
Abi nasıl girdi abi? B'ye kimse bakmıyor mu ya sizden? Yani aferin abi. B'ye ben girerim. Ha şey. Abi B'ye ben girerim. Ay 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 ben güneşe ay ay. Uykum geldi ya.
Galiba yorulmuşsun ablam.
Evet seni kırmışlar. Biz Aytaç abiyle tutarız burayı ya.
Bunlar var ya kesin bu sefer A geliyorlar ha. Drone olan A'dalar. A'da üst katta. A'da üst katta. Bir de şey orta binada üst katta var.
Oha.
Baba sol üstündeydi biri, dikkat et. Dedim. Altına atlamış bak.
Bizim spawn'daydı. B'ye girdi galiba.
Abi iki saat vuramadık birbirimizi ya.
Sazlar, Fox, Suat, Sergi kaldı.
İkimiz de golsuzluk yaptık şu an.
Kötüler kaldı ya. Siz alırsınız. Biterim.
<coughs> Helal be. İki. Arkanda. O ne yapıyor lan öyle?
<laughs> Fox kaldı.
Mermisi bitmiş abla. Mert abinin.
üç iki.